Zaman hayır olsun, saygılı seyrediciler. Hoş buluştuk. Efirde G R T kanalı Gagauziya Gün-Günden programasından hem de onun götürücüsü ben Polina Barbova. Bugün bizde stüdyoda bulunur Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına kilisesinin hizmetçisi, horunun öndercisi Dmitriy Tanasoglu. Zaman hayır olsun size Dmitriy, hem de çok sağ olun, kabul gene bizim teklifimize da katılırsınız bugün Gagauziya Gün-Günden programasına.
Sağ ol, zaman hayır olsun. Ee, çok sağ olasınız. Hani teklif ettiniz. Sanırım ki hani olacak bir güzel e, iş. Allah'ın yardımıyla götürelim onu.
Bir kısa aralıktan sonra biz saygılı seyrediciler gene buluşacağız bu stüdyoda, kalın bizimle. Dmitriy, nice anlaşıldı, siz küçük ayın on beşinde doğdunuz. Açan Ortodoks hristiyanları bir büyük yortuyu sahibinin karşılamasını Rusça demeye Sreteniye Gospodnya yortusunu tutarlar. Geldiniz bu dünya burada Gagauziya'da, Başköy'ünde bir çiftçi ailede otuz bir yıl geri. Nice biliriz, her bir insan ne soysa planları yaşamasında kuruyor. Dmitriy, sizde de biz belli onlar var. Söylesiniz, niye bu yaşlaradan size uydu yapma? Buyurunuz.
Ee, sağ olasınız. Siz söylediniz hani te Allah'ın izinle ben geldim bu dünyaya. otuz yıl bir geri. No, bu Allah'tan öyle oldu. Allah verdi izi, Allah verdi nişanı, Allah verdi kendi istediğini de e, ben geldim bu dünyaya. Siz dersiniz ne planlar kurdum ili ince söyleme e, ne isterim <clears throat> getirme aklına, e, neye geldim? E,
Doğru, niye geldiniz bu yaşlarda?
neye geldim? Ben çok e, çok şeyin oldum, e, çok oldum, e, cidime благодарен Allah'a, hani e, Allah verdi bana olayım, e, basım onun yoluna da götüreyim kendini e, ince şimdi şimdiden götüreyim. Zem bu benden küçüklüğümden ben e, çok severdim, hani e, benim malim, rahmetli malim alardı beni kilise da Üüredärdi beni, nicä dua etmää, üüredärdi beni, nicä stavroznu yapmaa. Te bunu bän yok nicä unudum. Da bu beni, nicä demää, ısıdardı. Bu beni kavileşärdi, ani bän e, taa pek kavi inan olsun bendä, taa e, bän çok istedim, ani çok düşünärdim, çok istedim, ani gelim popazlığın uğruna, nicä deerlär, Allah verärsä, e, olayım popaz. Bun, bunda, e, buna ben çok, nicä demää, koyardım inan, koyardım sevgiyi, yani gelecek vakit ben olacağım popaz. Da şükür Božya bugünkü güne te yavaş yavaş adım adım nicä deerlär, ben götüreyim bu yolunu da sanırım ki Allah'ın yardımıyla gelecek vakit da ben olacağım popaz.
Söleseniz, kaç yaşınızda size geldi bu fikir popaz olma deyni?
Ta küçüklüğünden.
Açan çekettiniz mahallenizle kiliseye mi gitmeye?
Açan çekettim yalnız gitmeye kiliseye.
Yakışarsa buradan taa derin. İlkten siz giderdiniz mahallenizle, sonra çekettiniz kaç yaşında kendiniz bulunma?
Ben tam aklına hani yoktu da даже on yaşında, ben değilim ta on yaşında, bir dokuz yaşındaydım o zaman. E, mal dedi yani te ben gidemeyeceğim kiliseye, diyeceğim, bacacıklarım acır. Da o beni savaşar, te git, git sen, te sabah olacak büyük yortu, sen git ama yalvarırım altara e, ince deme e, girme, altara girme.
Girmeyesin.
Da o zamandan ben dedim silah bab, ben seni sesleyeceğim, ben gitmeyeceğim. Ama o avşam, no Allah'tan biz bellince diyorlar. O akşam ben geldim kiliseye, durardım durardım. Nerede insan hepsi duruyorlar. Son bizim papaz çıktı, altardan da çağırdı beni. Çağırdı beni, gösterdi ne var altarda, nice lazım diz çökme. De, o istedi, yani ben olayım ona hizmetçi, ona nice bize diyorlar panamar. Gördü beni, çağırdı, gösterdi. Ben şen, sevgili kaçarım eve de diye bab. Ben geldim, gittim kiliseye ama ben girdim altara. O korktu. Ne oldu? Niçin sen girdin? Niçin sen seslenmedin dedim. Baba korkma sen, benim papaz çağırdı. Da ben kendim gittim. O gösterdi bana da o istedi yani ben olayım e, hizmetçi. Ya ben olayım ona yardımcı. Da o zamandan sonra e, bende daha çok ben gördüğüm an nice papaz kaldırır ellerini, nice papaz dua eder, nice papaz yapar stavrozunu, nice papaz diz çöker, nice papaz yapar, götürür kendinin uğrunu ne var, slujbayı götürür. Ben onu e, içinden daha çok beğendim, daha çok buna sevdim. Da gördüğün ana bunu ben de istedim. O zamandan sonra ben daha küçüklüğüne getiririm, hani evde yapardım nice bir, biz belli bir ikonostas. Yanında durardı kurulu sofra, ikona açıkla, mumcaz yanardı, kandil açık yanardı. Da hep görerdim nice altarda ben de öyle isterdim, hani bende de olsun. Da bununla yavaş yavaş, yavaş yavaş e, yanında bulardım bir kiyacık, yanında bulardım bir ikonacık. Pek çok ona sevinerdim. Hani o bende var, okardım, yürünerdim. Her pazar gelerken kiliseye görerdim ne papaz yapar, nice anladır, naş anladır. Da bundan yavaş yavaş, adım adım yürünerdim.
Dmitriy, kimdi o papaz?
Bizim, bizim papaz Otets Georgiy, ben ona çok, çok, çok e, nice diyelim, isteyim dua etmeye, hani sağ olsun. İsteyim söylemeye, hani o çok iş bana, çok iyilik bana verdi. Çok beni üretti. Ben bugünkü güne ona dua edeyim, hani sağ olsun.
Altar o bir ayozlu yer. Oraya girmeye sade var nicä o kişiler, angıları hizmet ederler. Ee, sizi bir on yaşında bu papaz Georgiy getirdi e, altarın içine. Söylesiniz, ne soy duygular sizi o zaman kapladı?
Korku. Pek büyük korku. Necdeni hani ben sifte düştüm oraya, gördüm. Bilirsiniz nice küçüklüğünde görerdiler insan, görüyorlar. Hani orada ayozlu yer, oraya dillem girme. Benim malum herkes derdi orada giriyorlar sadece kim hizmet eder. Orada yok ne karı girsin, yok nice girsin, ne başka bir adam, sadece papaz hem ki hizmet eder. Orada pek ayozlu yer. Da bu laflar o küçüklüğünde beni öğrederdi. Bu laflar beni savaşardı tutma. Da açan girdiğin altara, da şimdi bugünkü gününde hep öyle. Ee, beni alır bir korku. Niçin orada yok ince, ince değil bollanma. Orada lazım dikkatli olsun, olasın. Orada lazım e, pek büyük inanla olasın. Orada lazım açıklı olasın. Dua edersiniz. Hem böyle oldu. Allah'tan böyle kaldı. Ayoz babalardan böyle kaldı. Hani altar o hem ayoz orada olur komka dini iş, liturgiya, ayoz liturgiya, slujba.
Ee, söylesiniz, bir programa sizinle yazmadım Dmitriy, ama her zaman siz söylersiniz, malim, malimle giderdim kiliseye, malim buna öğrederdi, ona öğrederdi. Malim mi sizi büyüttü?
Ee, beni büyüttü mamam da, babam da, ama öyle oldu vakıtlarda o zaman e, zordu vakıtlar, doksanıncı yıllar e, benim anam lazımdı gitsin de gitti o zaman kazanma. Da popa, papa da işlerdi. Başka ben de kaldım babayla te büyüyerdim ondan. Da o savaşardı beni e, buna taa islää ısıtmancı diyorlar.
Nice ben doğru anladıysam, hani bir ailede maliniz yaşardı sizinle.
Da. Da.
Hı hı. Siz kendi yaşamanızı dinle, inanla bağladınız. Altı yılın süresinde hizmet edersiniz Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçä adında kilisesinde, Kafedral Soborun horun öndercisiniz. Söylesiniz, kaç kişi bugünkü günler kilisenin horunda çalır, hem de zor mu horun öndercisi olma?
Ee, bugünkü gün şükür Allah'a, hani vanca söyleme, hani büyük yortularda, pazarlarda bizim hor on iki kişi toplar. on iki kişi açan büyük yortular mı, paskella mı, daha çok. Her gün biz savaşırız, teknika bizde var. Ee, biz çalışırız, matuşkalar bizim yardım ediyorlar bize. Biz üç kişi yardım ederiz, yardım ederiz. Her gün hizmet etmeye açan. Bizim, bizim soborda her gün gider slujba. Ama pazarlarda mı olsa, büyük yortularda toplanır daha çok gelirler köylerden, gelirler da bizim kasabasından, bizim e, Komrat'tan da gelirler. İstiyorlar, молодежь nece diyorlar gelir. E, ben sanırım ki bu dil bitki iş. Buna yok nice gelme de bırakma böyle nice var öyle. Lazım ta e, e, çağırma da savaşırız Allah'ın yardımıyla te e, sanırım ki hani gücüle ederdim çocuklarla. Gelecek vakit olacak daha çok çocuk, olacak daha çok kız. Biz açıksık, kim ister, kim duyar islah çalma, biz açıksık ona gelsin. Zem e, çalma Allah'ın önünde o pek büyük iyilik. Kendi canı, e, canına deni, kendi kendine.
Canına deyni.
Zerem siz dediniz ne o var e, olma horun cedela başı, o, o pek çok e, zor iş.
Öndercisi.
No ben sanırım hani o mutlu iş.
Necdeni sen e, kendin çalırsın Allah'ın önünde Allah'a. Da başka kim senden çalar ona görüyorlar. Ne o, ne o güzelliği, ne o, ne o iş, nice çalma, o, hani sen sesinle, sen duyguyla, sen duanla dua, dua etsinler insan kim sesler seni. Onun için de deni zor. Onun için de deni ama pek mutlu, pek islah, pek güzel, pek pek tatlı, pek pahalı.
Pahalı.
Nice deme. Ee, onun için de ben çok mutluyum buna.
Dmitriy, bir ileri söylediniz, hani katılırlar, gelirler genç olanlar da kiliseye. Bezbelli sevinirsiniz, getirip kendinizi aklınıza, açan siz çeketiniz gezmeye Başköy'ün kilisesinde, öyle mi?
Bugünkü güne ben çalayım şimdi. Ben çalardım ta küçüklüğünden. Ee, unutmayacağım nice benim babu çalardı. Yani de yaparken iş o hep çalardı kilisen türküleri.
Afedin, var mı bir şey yazılı sizde söyleyeceğiz?
Onun kalmadı.
Babamızın sesi
Burada kaldı. Hepsi burada kaldı. Bunu burada yok nice silme, burada yok nice unutma. O her kere yaparken neyse iş mi evde mi doyurarken kuşları, soba yakarken mı, yemeği yaparken o her kere çalardı neyse. Da çalardı kilisen türküler, ne işitti. O, onda yoktu nice gramotnost. O okuma becermerdi. Ne okuma ne yazma. Ama fikir, akıl onda pek büyük vardı.
diğerinde.
Da o çok tutardı aklına. Da savaşardı. Dil üretme beni te çalınca ben çalarım. Net. Ben onun yanında çalmardım. Ben seslerdim o çalar. Da bunu ben unutmayacağım. Son geldi vakit ben de çalardım. Giderken şkola çalardım. Evde yaparken iş hep öyle. Ama iki bin dokuzuncu yılda e, böyle oldu. Hani e, ben piyindim bizim hora. Ben piyindim de çekettim yavaş yavaş. Onun için de isteyeyim gene söylemeye sağ olsun te matuşka, papazın karısı, o yavaş yavaş yürüdü beni okuma, çalma, alar beni yanına de sesle. Sesle de savaş, nice deme, e, tutma aklına, e, e, te, savaş, e, Rus dilinde bence навостри слух. Hani sen lem işidersin, dilince o çalar ama sen lem işidersin, nice ona gelmeye, öyle güzel ona yardım etme, hani olsun uje iki ses, değil bir. Ama olsun bir türküde iki ses. Doğru savaşar da dedi sesle düşün, çekeder kana çalma. Savaşar beni yürüderdi okuma. Da ta e, Önce açan geldi iki bin on ikinci yılda ben e, bitirdim şkolayı da gittim öğrenmeye Odessa. E, orada ben götürerdim kendi işini. Daha şükür Božya, şükür Allah'a bugünkü güne o bana çok yardım etti. Sonra açan ben öğrenirdim e, Odesskiy Duhovный seminariyada.
Dmitriy, istedim sormaa sizä, bu vergi kalma Allah'tan sesi verildi size malinizdän ses, öyle mi? E maliniz kendi yaşamasında anlatmadı mı? Kimde ona kaldı ses? Kimden?
O anlattı.
Pek meraklı isterdim tabii.
E, o anlattı. Vardı e, o senselerinden, onun sesi, senselerinden e, vardı bir kalugerka. Bir monahine e, adı unuttum da neyse, Vera, Allem Vera'ydı. Da o getiriyor aklına, hani o ta gençti, ta dildi evli, de bize gelirdi Hınku manastırdan bir, bir kalugerka, hani de çok bize anladı, da pek güzel çalardı. A o belki даже ince deme onun kız kardeşiydi. Da onun için de e, te o, o beğendi bunu. O, o kendi, benim malum kendi küçüklüğünden çok beğenirdi kiliseyi. Ama sonra açan kapandı kilise, o ona giderdiler. To Kongaz'a, Zem Kongaz'da kilise açıktı. E, to çok maydana mı, Bolgrad'a mı giderdiler. E, ince de orucun arasında gelirdiler da te alardı komka. No inan o götürdü bütün yaşamakta. Bu türküler, bu kilise türküler o götürdü bütün yaşamakta. Onun yaşama, e, ince deme, diildi tatlı. O zaman o vakitlerde zordu yaşamak. Da bu türküler, bu dualar, bu, e, bu inan savaştı e, ona yardım etmeye götürerdi onu, kuvvetli, e, e, vererdi kuvvet, vererdi kuvvet yaşama.
Kuvvetlendirirdi.
O kaldı dul karı kırk yaşında, kırk dört yaşında. Da vardı sade bir inan Allah'a, hani da o bu inan, bu, bu duygu, Allah'ın duygu, o savaştı vermeye onu bana. Ben onu kabul ettim.
Dmitriy, Allah size öyle bir kamil hem pahalı ses bağışlamış, hangisi seslemekten sonra hiçbir de kişiyi rahat yok nasıl bıraksın. Bu pahalı vergiyi Allah mahsus size bağışladı, hangisini siz de hizmetinde kullanırsınız. Allah'ın dualarını çalarken söylesiniz, ne soy duygular sizi kaplıyorlar.
<laughs> Buna zor söyleme. Necdeni her bir insan seslerken mı çalarken geçirir kendinin, kendi ne var onda içinde, ne var onda e, canda. Paskelle mi, yortular mı, oruç mu, ne anda pişmanlık, ne anda sevgi, ne anda şeyin olsun. Yok ince, ince deme, çalarken paskelle yok ince ağlama. Burada lemşen olma. Zira Hristos dirildi. Gelir oruç, insan seslerken türküler, getirir aklına yaşamanı, pişman olur. Ne anda ağlar, kahırlı, dil kahırlı ama pişman olur.
Kahırlı.
Neye o geldi, ne günahlar var, da savaşır Allah'ın önünde e, yalvarma, hani Allah affetsin, prost etsin. Ben nicä sölemää, bana zor sölemää, ne var. Ee, orada nicä yortular, nicä slujbalar geçer. Ben даже kendim bilmiyorum, nicä ben kabul edeceğim slujbayı, nicä ben onu götüreceğim. Ben gideyim, dua edeyim de Allah'ım, nicä sen bana koyacaksın canına, ben onu öyle de sana göstereceğim. Ee, te, даже benimle çalıyorlar, sağ olsunlar çok, kim bana yardım ediyor. Bugünkü güne ben çok mutluyum, hani beni bırakmıyorlar. Ben de pek islää yardımcılar. Ben de savaşım, biz savaşırsak götürme Allah'ın işi. Dil e, düşünme, hani ben götürüyorum ama biz beraber götürüyoruz hepsimiz. Kim nerede, kim başı götürüyor mu, kim yardımcı, kim nicä solist. Solist düşünür, ne e, nicelem gösterme, böyle çalma, hani hor anlasın. Naşı ister, kim o götürür türküyü. Onun için de derim, buna gelmeye çok düşünüyorum. Çok dua edeyim de Allah'ım yardım et. Düşünüyorum, hani ta güzel olsun, hani insan duysun da gitmesin boş kiliseye, kiliseden.
Boşuna.
Boşuna gelmesin ama boş gitmesin.
Hı. Bir şey alsın kendine, canına.
Canı olsun dolu, canı olsun rahat, canı olsun e, deme, duygulu, tatlı gelsin. Hani te ben geldim kiliseye, dua ettim, iyilendirdim canımı.
Ta, ta isle oldu. Kabul ettim e, Allah'ın e, iyilik verme, iyilik vermek, благодать.
İyiliklerini.
İyiliklerini, вот. Da bundan kim çalar, onun için çok düşünüyor. Ze cedela e, hor götürür, ne ister söyleme bu adam kim işider. Ey sahibi hayırlam çalır mı? Ver sahibi. İşiderken bunu insan stavrozunu yapar. Значит, o gelir, ince deme, kayıl olur. Onunla ne söyler hor, ne çalar hor.
Dmitriy, size deyni hizmet etmeye Gagauziyanın Katedral Soborunda bu ne hem de ne su yeri kapılır kilise sizin yaşamanızda söyleseniz.
Ben çok mutluyum hani hizmet edeyim burada. Öyle ne için mutluyum? Allah böyle istedi. Çen ben bitirdim şkolayı Odessa'da, çen ben bitirdim duhovный seminariya, ben sanardım hani ben orada kalacağım. Da ta bitir, ta savaşacağım orada hizmet etmeye. Уже deme orada başpopaz Vladıka Agafangel, o istedi beni bırakma orada. Ama öyle oldu Allah'tan. Olmadı bu iş, olmadı deme o zaman zor vakit. O zaman da Ukrayna'da da ne vardı o prost işler. Da onun için deni Allah böyle istedi. Hani ben gelim geri. Da ben geldim. Ben unutmayacağım. Hı hı. Da ben geldim buraya.
Sanırım pek doğru yolu ayırmışsınız kendi yaşamanızda. Allah yardımcı olsun size Dmitriy.
Sağ olasın.
Bitkiyeden bu yolu hangisini ayırdınız, götüresiniz bitkiyeden. Tabi bile soruşum olacak. Sahibinin karışması, karşılaması ya da Rusça demeye Sretение Господне slavyan dilinden çevirmeye buluşmak sayılır. Siz mahsus bugün bu yortudan catayları söyledik, otuz bir yıl geri doğdunuz. Dmitriy, söylesiniz, beklersiniz siz tam bir kimseyle buluşmak. Beklersiniz kiminle?
Allah'ınla. Allah'ınla düşünüyorum. Yani gelecek vakit ben onunla buluşacağım. Da sretine olacak bende de cedela.
Her bir pravoslavный hristianin, nicä deerlär, onlar düşünerlär, ani onlar gelecekler de buluşacaklar Allah'la. Ne söyleyecek bana Allah, ben ne söyleyeceğim Allah'a? Ben sanırım da dua ederim, hani benim kar, ka, e, nicä deerlär, benim sreteniем olacek mutlu bana deyni.
Kısmetli mi kendinizi sayarsınız?
Pek. Pek. Onun için de şükür ederim.
Hem de çünkü bizim programımız yaklaşır sonuna. Dmitriy, sizin bugün var kolayınız. Kutlayasınız hepsi Ortodoks hristianlarını bir büyük yortuyla Saabinin karşılamasını, Rusça demää Sreteniye Господне, angısı her yıl fevralin on beşinde tutulur, hem angısı yılın on iki en büyük yortuların aralarına girer. Buyurunuz.
Saygılı kardeşler hem kız kardeşler, ben isterim kendimizden mi, bizim klisela, kliseden isterim sizi kutlama bu büyük yortuyla, bu bir güzel yortuyla. Da dua ederim, hani Allah versin size sağlık, kısmet, kısmet, uygunluk, uygunluk olsun aramızda. Da nicä dedim ta ileri, hani gelsin vakit bizde de olsun bizim karşılamak, biz de buluşalım, buluşmak olsun, biz de buluşalım Allah'la da bu buluşmak olsun tatlı, güzel, faydalı. Hani bundan sonra bizim can hem kim bize bağlı, kim bizim aramızda var, olsun Allah'la bitkiyeden.
Dmitriy, biz de kendi sıramızda Gagauziya Radio Televizionunun cümle kampaniyanın uzmanları kutlarlar sizi, sizin doğma gününüzle. Ko tabirse söleyeceğim te yolu, angısını siz ayırdınız, angısından siz gidersiniz.
Sağ olasınız.
Allah yardımcı olsun. Size bitki yerden gidersiniz bu yolunuzdan. Allah versin usluluk bütün dünyada. Hepsi insanlara inan, inan Allah'a. Hem de iyi başarılar sizin dil kolay hizmetinizde.
Sağ olasınız. Çok, çok sağ olasınız.
Saygılı seyredicilerim, Gagauziyanın yaşayanlar, isteyim söylemeyen Gagauziya gün günden programası yaklaştı sonuna. Hem tabirse getirmesin aklınıza, hani bugün bizde stüdyoda bulundu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına kilisesinin hizmetçisi, horunun öndercisi Dmitriy Tanasoglu. Kalın bizimle, kalın G R T kanalında.